Menisküs yırtıklarında her zaman cerrahi tedavi gerekli değil. Ama cerrahi tedavinin gerekli olduğu yırtıklar çoğunluktadır. Özellikle gençlerde, spor yaralanmalarına bağlı oluşan ya da günlük aktivitelerde de olsa fazla yüklenme nedeniyle oluşan ani yırtıklarda yırtığın yerine göre, şekline göre, yırtığın iyileşme kapasitesine göre tedavi kararı verilir. Özellikle menisküs yırtığı eklem içinde yer değiştirmiş bir yırtık haline gelirse ve normal yöntemlerle, ameliyat dışı yöntemlerle tedavi edilemeyecek durumda bir yırtık ise cerrahi tedavi mutlaka gereklidir. Çünkü menisküsün korunması ve yırtığın yol açacağı ikincil bozukluklardan kurtarmak için bu cerrahiler gereklidir. Özellikle dizde ağrı, takılma hissi, kilitlenme hissi olan hastalarda, dizini hareket ettirmekte zorlanan hastalarda, dizin içerisinde bir şeyin hareket ettiğini düşünüp arada bir bunun kilitlenmeye sebep olduğu hastalarda cerrahi tedavi daha çok gereklidir. Bu şikayetlere biz mekanik şikayetler diyoruz. Mekanik şikayetler daha çok cerrahi tedavi gerekliliğini bize göstermektedir.